Anneciğim beni beklemeden yemek yapmaya başladın mı? Neden beni beklemiyorsun sen ya Lina?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun bebeklerine söyle bakalım. Aa Chelsea hoş geldin. Maymuncuk sen de hoş geldin. Ne yapıyorsun anneciğim oyun arkadaşlarına söyle bakalım.
Yemek.
Yemek mi yapacaksın? Hadi bakalım ne yapıyorsun? Bize anlatarak yap yemeklerini.
Ama işte ben patlıcan yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Patlıcan.
Patlıcan mı? Patlıcan yemeği. Tamam. Peki maymuncuk ve Chelsea seviyor muymuş patlıcan yemeğini?
<laughs>
Evet, ona sen kum sürmüştün. Bir daha sürmeyeceksin değil mi anneciğim? Hadi yemeklerini yap bakalım. Acıkmış mı oyun arkadaşların?
Evet.
Ya siz acıktınız mı?
Bir de acıyacağız.
Ha? Tamam yap bakalım. Tencereye koy güzel yemeklerini. Ondan sonra mutfağımıza gider pişiririz, tamam mı?
Olur.
Bebeklerinin yemeklerini.
Okey.
Hadi bakalım. Peki bu biberi neyde kullanacaksın? Acı biberi. Hangi yemekte kullanacaksın? Havuçta mı? Tamam. Ne bu yemeğinin adı ne peki?
Acı.
Yemeğinin adı ne peki? Yemek. Hangi yemek bu?
Tuta.
Turta mı? Kız turtada patlıcanın acı biberin ne işi var? Ya Lina ya. Turtaya neler katıyor Lina? Allah Allah. Hadi yap yemeklerini güzelce. Koy bakalım tencereye. Ondan sonra gidelim mutfağımızda pişirelim. Oyun arkadaşlarımızı yedirelim, tamam mı?
Tamam.
Ama yaparken bize de anlat. Belki bilmeyen arkadaşlarım vardır, tamam mı?
Anne o piti piti yapalım önce.
Tamam.
O piti piti karım dönüyor anne bana. O piti piti karım eni piti. İlerimi dinmezdik. Biz şişelerdik, pislendik. Hamama gittik, temizlendik, cinmezdik.
Kim kazandı?
Tara! Tara!
Al bakalım Taren'i buraya o zaman. Taren kazandı. Hadi Taren gel bakalım. Al Taren'i kucağına.
Pis kayıkçı, kayıkçının balayı, kovboytan danayı, yemeğinde kasıma, bebeğim,
Ne zaman uyudu? Daha yemek yapacağız anneciğim. Mutfağa gidip yemek yapacağız oyun arkadaşlarına.
Şimdi kalk.
Chelsea ve maymuncuk bekliyor baksana. Hadi başla yemeklerini yapmaya bakalım güzelce.
Mamunun yanına.
Tamam, otursun maymuncuğun yanına bakalım Taren. Tamam hadi yemeklerini koy bakalım tencereye. Mutfağa geçelim. Yemeklerimizi pişirelim, tamam mı?
Okey. Nasılsınız? Kaşık.
Buldun mu kaşığını?
Evet.
Tamam.
Patlıcan kurulur anne bunun içine.
Ne bileyim ben, patlıcan bu konulur. Sen koymuşsun işte anneciğim.
Nasıl koymuşum ya?
Patlıcanlı biberli turta yapıyormuşsun. Öyle söyledin ya bize.
Şu an bakalım. Ha, pişti.
Ne zaman pişti? Hemencik. Aa, yere düştü. Al havucunu yerden.
Cincana dın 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 dın. Cincana dın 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 dın.
Hadi otur bakalım şimdi yerine. Dansını da yaptı arada Linoş Hanım.
Babaya koyalım. Bu. Bunu denemek dermiş. Aa, burada dolma biberim dermiş. Aa, burada havucum dermiş. Bunu havuç alıyor.
Ama bu senin tenceren çok küçük.
Arkadaşlar
Sana birazcık daha büyük tencere getirmemi ister misin? Hadi bekle bakalım anneyi.
isterim.
İşte geldi.
Gelince rahatla anne, bunu çekelim önce koyalım.
Al bakalım tencereni. Koy anneciğim, o senin minik tenceren. Oyun arkadaşlarına onunla yemek yapabilirsin, tamam mı? Hadi bakalım koy güzel içine sarımsak koy, mantar koy anneciğim, domates koy.
Önce bunu kesmem gerek.
Güzelce bir sote yapalım, tamam mı?
Yani önce bunu kesmem.
Kes bakalım. Mantarlı sote yapalım mı bebeklerine?
Evet.
Aferin, hadi bakalım güzelce ne yapıyoruz? Mantarlı sote yapıyoruz. Soğan, sarımsak, domates, mantar. Patlıcan yoktu ama Lina yapınca oluyormuş.
Bu da.
Mantarı koymadın anneciğim.
Aa, unutmuşum.
Bak şurada mantar. Mantar da koy bakalım.
Anne bak patlıcanlar var.
Evet. Hadi çok güzel bir yemek yapalım. Hadi mantarı da koy. Güzelce karıştır karıştır. Yavaş yavaş pişir onları. Ondan sonra oyun arkadaşlarımıza yedirelim, tamam mı?
Tamam işte oldu.
Hadi bakalım, pişiyor. Sotemiz pişiyor arkadaşlar.
Haruk.
Havuç, aferin. Havuç çok sağlıklıdır değil mi anneciğim? Özellikle havuç nereye çok faydalıdır Lina? Gözlerimize, evet. Aferin sana.
Ben biliyorum.
Tabii ki yiyeceksin. Karıştır bakalım.
Uzun göstereyim sana anne.
O yüzden gözlerin çok güzel görüyor değil mi maşallah?
Sana şunu göstereyim mi?
Ne göstereceksin?
Şunu.
Boyunu mu? Oo, Lina çok sağlıklı besleniyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın boyu ne kadar uzadı. Havuç yiyor, köfte yiyor, sebze meyve yiyor değil mi anneciğim? Ve bol bol su içiyoruz. Özellikle yazın daha fazla su içiyoruz değil mi anneciğim?
Evet, ben bile su içtim.
Tabii ki içeceksin. Su içmeden olur mu? Hadi bakalım güzelce yemeğimizi pişirelim.
Yoksa büyümeyiz. Anne, İşte oldu.
Oldu mu? Pişti mi? Kapat kapağını. Altını biraz kısalım yemeğimizi.
Ben kapatamıyorum.
Böyle kısık ateşte böyle buharlı buharlı pişsin.
Anne çok koydum ya.
Çok mu koydun? Tamam, havucun bir parçasını koyabilirsin. Domatesin bir parçasını, patlıcanın bir parçasını koyabilirsin. O şekilde tencerenin kapağı kapanır, tamam mı?
Koydum anne.
Bir tane domates koy.
Bir
Tamam, kapanır şimdi. Kapat bakalım. Aferin. Şimdi yavaş yavaş o pişsin, tamam mı? Şimdi o pişerken oyun arkadaşlarına söyle bakalım. Sizin için yemek hazırladım de.
Size yemek hazırladım. Hadi bana musluğumuzu geçirelim.
Hadi götürelim mutfağımıza bakalım. Mutfağımızın ocakları. Ah, ah. Nerede bu mutfağın ocakları? Gel şunu alalım şuradan. Bekle bakalım. Diğer ocaklar nerede belli değil. Koy bakalım.
Ama şeker yemiştim değil mi?
Evet anneciğim, şeker yemiştim.
İşte buradalar.
Onlar değil anneciğim, onlar değil. Bak bak. Şurada ocağının gözleri vardı ya, şundan. Bundan burada bir sürü olacaktı. Nerede onlar? Yok. Koy bakalım tencereni buraya. Güzelce pişirmeye başlıyoruz, tamam mı? Hadi güzel karıştır bakalım tencereni. Yemeğin yanmasın anneciğim.
Ama biraz papağanı kapattım. Neden biliyor musun?
Neden kapattın?
Çünkü dökülsün diye.
Aferin, yere dökülmesin, yavaş yavaş pişsin, tamam mı?
Yemekte hazırladım.
Evet, Lina sizin için yemekler hazırlıyor. Ocağa koyduk, pişiyor.
Anne galiba pişti.
Anneciğim koş, yanmasın. Dur, tencere sıcak olabilir. Hemen dokunma. Gel bakalım, şöyle bir kontrol edelim bakalım tenceremiz sıcak mıymış? Hayır, sıcak değil. Al bakalım, soğumuş. Aferin, tenceremizi alıyoruz. Oo, Lina çok güzel kokuyor.
Ocağı kapatalım.
Kapat ocağı da. Yemek çok güzel kokuyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Hadi gidelim, ben de merakla bekliyorum. Ben de tadına bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Ay Lina çok güzel gözüküyor. Bak bak nasıl buharlar çıkıyor tencereden. Çok güzel pişmiş yemeğin anneciğim, biliyor musun?
Bu senin için.
Oo, benim için teşekkür ederim. Peki bebeklerin için?
Aa baba getirdim.
Koş tabak al da gel bakalım. Bardak değil tabak. Şaşkın seni.
Tamam.
Hadi tabak al da gel bakalım.
Unutmuşum. Ben sen de annemi diyeceksin.
Güzel. Hadi tabak almaya gidiyoruz. Tabak al gel bakalım. Bir tane Taren için, bir tane maymuncuk için, bir tane de Chelsea için.
Yok. Anne yok.
Tabakların nerede? Senin bir sürü tabakların vardı. Nerede?
Nerede?
Bak orada var anneciğim. Onları getir. Daha sonra diğer tabaklarını da buluruz. Tamam mı? Tamam. 3 tane yetiyor Lina. Evet bebeğim. 3 tane.
Ama bunlar için
Tamam, onları da yedireceğiz. Önce şu Taren ve maymuncuğun karnını doyuralım. Bir de Chelsea'nin.
bu senin.
Aa, Chelsea düşmüş. Chelsea ne oldu sana? Dur bakalım böyle.
Az unuttum, bir tane almamışım ya.
<laughs> Aferin, tabaklarımız da geldiğine göre. Hadi bakalım şimdi güzel güzel bebeklerimizi yediriyoruz.
Bu senin. Bu da senin için. Şimdi kaşıkla gelirim ama önce buradan götürüp biraz da pişsin. Yemek bitirirse bir daha yeriz. Olur mu anneciğim?
Olur.
Okey.
Olur ama yemek pişmişti. Neden bir daha ocağa götürdün ki?
Anne bir daha anne biraz bir yemek yerim pişsin yeriz bir daha.
Tamam anneciğim, o zaman tenceremiz orada dursun. Yiyor mu bebeklerin yemeğini?
Benim için.
Senin için işte bu senin için bebeğim. Bak bu mantar da senin için.
Ha, bu senin.
Ben şimdi yemeyeceğim ama ben birazdan şu tencereden alıp yiyeceğim, tamam mı? Şimdi sen bebeklerinle beraber ye bakalım güzel güzel. Nasıl olmuş?
Çok güzel ya.
Bence de çok güzel olmuştur.
Ben değil mi anne?
Evet anneciğim, çok güzel gözüküyor zaten yemeğin. Ve çok da güzel koktu biliyor musun Lina? Evet, nasıl yaptıysan artık o kadar güzel koktu ki anneciğim.
He.
Hey. <laughs> Unuttun mu?
Unutmuşum.
İnsan kendi yaptığı yemeği unutur mu ya? Bir tane sana, bir tane Taren'e, bir tane
Burada ne? Bunun bitti.
de maymuncuğa.
Anne bunun bitti.
Aa, doymuş mu? Ver bakalım anneciğim. Taren doydun mu? Sor bakalım.
Okey.
Taren'i de bu arada Lina seslendiriyor.
Bu gel çabuk. Bir tane daha yapayım.
Ne yapacaksın? Tencere mi? Tamam, al da gel bakalım tencereyi. Dikkatli getir, sakın ellerin yanmasın. Dikkat et, tamam mı?
Buradan tutuyorum zaten.
Evet, oradan tut anneciğim. Ellerin yanmasın. Yavaş yavaş gel. Aman dökülmesin.
Aa, dikilin mi?
Ay ay ay, dikkat et dökülmesin. <laughs> Koy bakalım oraya tencereni de güzelce. Tamam.
Açalım.
Sen doymadın. Senin tabağında çok az yemek vardı. Sen biraz daha yemek koy tabağına, tamam mı? Güzelce karnını doyur bakalım.
<laughs>
Tamam. Onun hepsini yiyecek misin? İyi, hadi bakalım başla yemeğe o zaman.
Bebeklerime ben şaka yapacağım.
Ne yapacaksın bebeklerine?
Şaka.
Ne yapacaksın şakacıktan? Kaşık mı pişirdin bebeklerine?
Evet.
Ya şakacı seni.
Ben alın yemeğini yiyeyim.
Bakın kızlar, Lina size yemek yaptı. Gel Lina, aç bakalım tencerenin kapağını. Bebeklerin görsün ne pişirdin onlara bakalım acaba. Aa!
Oh no!
Seni Seni sen ne yaptın? Ay kızlar ya. Size kaşık getirmiş Lina. Kendi orada mantarlı soteler yedi küçük hanım. Bakın size kaşık getirmiş ya.
Hayır yiyelim.
Hani yemek nerede?
Kaşık ye yani.
Kaşık yenir mi? Kaşıkla yemek yenir. Hadi biraz kendi tabağına sen çok koydun anneciğim. Kendi tabağından biraz onlara yemek götür bakalım, olur mu?
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz? Bak senin tabağın dolu. Birazcık da bebekler yesin şaşkın.
Ha, hepsini bitireceğim.
Peki bebeklerine kalmadı, ne yapacaksın anneciğim?
Baba kasedi artık. Verin bakalım tencereye. Şimdi baba yapacağım. Şakacıktan baba koyacağım içine. Şimdi şaka yapacağım.
<laughs> Yine bebeklerini kandırıyor bu şaşkın kız. Yine bebeklerini kandırıyor. Bakın kızlar, yine hep sizi bugün kandırıyor. Size bir türlü yemek yapmadı. Kendi yemeklerini yedi yedi. Mantarlı soteleri, karnı şişti. Ama bebeklere yemek yok.
Al sana tabak.
Tabak yer mi hiç bebek? Bak ya, bak şimdi, bak bak bak. Ne yapıyorsun bebeklerine? Hadi güzel yemek hazırla, onlara da mantarlı sote ver.
Ayşe yapacağım. Ayşe bak.
Ayşe seni kandırıyor. Ayşe, Lina seni kandırdı kızım.
Şimdi
Ama anne ya, bu Lina hep bizi kandırıyor. Bize yemek getirmiyor.
Merti.
Kendi yemeklerini yedi ama bize getirmiyor.
Adı ne bunun? Bunun adı ne?
Biz onun adını ne koymuştuk? Her videoda onun adı değişiyor anneciğim. Bu Ayşe'ydi, bu da Fatma'ydı galiba.
Fatma.
Evet, Fatma olsun. Hadi bakalım. Bak bebekleri sana küstüler ama, biliyor musun anneciğim?
Fatma. Fatma. Fatma bak.
Bunun adı neydi? Bunun adı ne?
Fatma.
Hayır, Fatma şu sarısının adı. Bunun adı ne? Bunun adını ne koymuştuk?
Konuştuk anne.
Bilmiyorum ki anneciğim, ne koymuştuk?
Al sana tabak.
Aa, hiç bebekler tabak yer mi? Baksana. Aa, Cevahir. Ne oldu sana? Cevahir'e bak, Cevahir'e.
Anne.
Sinirlendi he.
Al sana tabak. Yakala. Al kuş tabak.
Kuş tabak yemez. Hadi.
<laughs>
<laughs> Lina ya. Ay inek düştü anneciğim. Al ineği yerden. İneğini al yerden, hadi masana gel bakalım. Bu maymuncuk niye böyle üzgün duruyor? Gel konuş bakalım bununla. Aa, ne oldu bu maymuncuğa Lina? Tencereni de getir anneciğim. Maymuncuğa ne oldu? Söyle bakalım.
Mermini şaka yapacağım.
Maymuncuk. Lina bugün seni de şakaladı. Kusura bakma. Lina herkesi şakalıyor bugün.
Şakaladım, şakaladım, şakaladım. Şimdi bunu da şakalayacağım, şakalayacağım.
Ne baba? Bak ne oldu anne.
Anneciğim ne yaptın maymuncuğu ya? Neden öyle yapıyorsun?
Anne bunu da içine bakayım bunu.
Neyin anneciğim?
Şekeri.
Bunun mu? Ona sonra bakarsın, tamam mı?
Hayır.
Tamam mı şimdi, doydu mu bebeklerin? Şu arkadaki yavrucaklar aç kaldı. Onları hep kandırdım. Boş tabak götürdüm. Boş kaşık götürdüm. Ama Teren'le maymuncuk doymuştur bence. Senin karnın doydu mu Lina?
Şimdi tersi.
Chelsea ne yapacaksın?
Tersi şeker bunu da.
Ay yapma sakın. Ya ne yapıyorsun Chelsea ya? Aa Lina. Bak şimdi bak ya. Gel buraya seni şaşkın. Çabuk buraya gel. <laughs>
Şimdi sen kombini, sen beni şakala.
Hadi gel yerine anneciğim.
Sen beni şakala.
Sandalyene otur.
Tamam mı? Sen beni.
Tamam getir tencereyi. Şimdi ben seni şakalayacağım. Ver tencereyi bana bakalım. Tamam otur sen şimdi masana. Şimdi ben Lina'ya bir şakalayacağım bakalım. Lina'ya ne şaka yapsak bakalım. Gelelim şöyle. Bakalım bu tencereye ne koysak buradan. Lina sana o kadar güzel bir şey hazırladım ki.
Yemek mi?
Artık açınca görürsün. Çok güzel bir şey biliyor musun anneciğim? Görünce çok mutlu olacaksın. Hazır mısın sürprize?
Hazırım.
Acaba bu küçük tencerede Lina için annesi ne sürpriz hazırladı? Görmek ister misin? Hadi bakalım aç tencereyi.
Evet. Ya abi ya abi abi abi.
Ama ben onu senin için hazırlamıştım. Aa beğenmedin mi?
Ben başka istiyorum. Al şunu.
Aa, ama ben senin için hazırlamıştım. Çok mutlu olacağını düşünmüştüm anneciğim ya.
Hayır bana ver.
Tamam bekle o zaman geliyorum tamam mı?
Tamam.
Sakın bana bakma tamam mı? Bekle bakalım hadi. Lina bence bu sefer beğeneceksin anneciğim.
Evet ben yiyeyim.
Bence beğeneceksin. Aç bakalım.
Anne dedirttirim.
Aa, ne çıktı tencereden anneciğim?
Anne bana yemek yaptığın için dedirttirim.
Ay, rica ederim, afiyet olsun.
Yeah!
Portakallı bisküvi getirdim Lina'ya.
Aa, tenceresi yenmez.
Ya oyun oynuyoruz şu an. Tencerede yiyebilirsin. O senin minik tenceren zaten. Bir şey olmaz ya. Bir tane de ben alabilir miyim? Çok canım çekti. Teşekkür ederim. Bakalım nasılmış. Aa bunların şekilleri farklı farklı Lina. Baksana hepsinin şekli farklı farklı.
Hadi bunu
Yedim, kayboldu. Ama çok güzelmiş biliyor musun anneciğim?
Yeme ya yeme.
Ama daha bir sürü var. Ben sana yine getiririm.
Tamam.
Tamam mı? Çok güzel. Çok güzel portakal kokuyor değil mi? Bebeklerine de birazdan verirsin olur mu?
Anne bana başka bir şey getirsene.
Başka bir şeyler daha mı istiyorsun? Sürprizler mi istiyorsun yine? Bu yetmedi mi? Tamam o zaman bekle geliyorum. Gözlerini kapat otur bekle. Hemen geliyorum. Başka sürprizlerle bekle bakalım.
Evet, Lina bunu çok seviyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Görünce çok mutlu olacak bence. Aç bakalım gözlerini. Bak anne senin için ne getirdi. Gördün mü?
İşte bunu seviyorum.
Evet, seviyorsun biliyorum. Susamlı çubuk kraker. Neymiş bu?
Suslanmış bir kral.
Aferin sana.
Ağzım için beklenme.
Evet anneciğim, ağzını yut öyle konuş, tamam mı? Ama bir şey söyleyeceğim Linoş'um.
Anne,
Yerlere dökmek yok, tamam mı anneciğim? Güzel güzel yiyorsun, anlaştık mı?
sen burayı sevdin ya.
Efendim?
Sen burayı sevdin. Ben de sakın yapmayacağım.
Evet, dökme bebeğim, tamam mı? Yerler, odamız kirlenmesin, evimiz kirlenmesin, tamam mı? Aferin sana.
O da
Ne yapıyorsun? Yine ne yapıyorsun ya? Anneciğim bunlardan yemek olmaz ki. Sana yemen için getirdim ben onu. Yemek yapman için getirmemiştim ya. <laughs> Hadi güzel güzel ye bakalım, tamam mı?
Oh no!
Neden tencereye koyuyorsun krakerlerini?
<laughs> Yemek yapacağım.
Yemek mi yapacaksın? Kız bunlardan yemek olur mu? Bunlar zaten atıştırmalık, kendin yiyeceksin onlarla. Aa, yemek yapıyor gerçekten. Kime yapacaksın yemekleri, bebeklerine mi? Aa, şakacı kız ya. Bugün sürekli bizi şakalıyor bu kız ya. Sürekli şakalıyorsun bizi bugün.
İşte oldu.
Tamam o zaman. <clears throat> Sen bebeklerine güzel güzel yemek yap. Ben de şimdi gideyim. Hepimiz için yemek hazırlayayım. Olur mu anneciğim? Yavaş ye yavaş. Tamam mı anneciğim? Beni duydun mu? Hadi ben de şimdi gidiyorum. Bizler için yemek yapmaya, tamam mı bebeğim? O zaman bakayım. Yavaş yavaş ye, dikkat et. Dikkat et, tamam mı? Ben mutfakta olacağım. Bir şey olursa bana seslen, tamam mı anneciğim? Hadi görüşürüz kızım.
Bye bye.